Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir bölümden daha sizlerleyiz. Bu hafta Cuma günü video gelmese bile haftada 3 video yapıyorduk. Gelmedi ama haftaya daha hızlı, daha iyi başlayacağız. Artık kadroyu da tamamlayalım. Geçen bölümden biliyorsunuz adamlar yıktı geçti bizi. Yok bilmem ne özel kart Neymar'sı, yok bilmem ne özel kart Puyol'u falan filan bizi yok ettiler. Bu kadroya Tots'lar gelecek. Daha 63K'mız var. 63K parayla hiçbir şey yapamayız. Bir tane anca alabiliriz. O yüzden dolayı kasmaya devam. Bu bölümde 2 tane 3 tane maç oynayıp geçelim diğer bölümlere. Aklınızda yeni fikirler, yeni şeyler varsa abi FIFA'da şunu yap, arkadaşım dostum FIFA'da bunu yap ya da GTA'da şunu yap diyenler varsa yapacağız. Ekipte toplayamıyoruz, bir şey olmuyor. GTA'yı da halledemiyoruz. İnşallah GTA'da gelecek yakın dönemde. Videoyu beğenip yorum yapıp abone olursanız çok çok sevinirim. Çünkü istatistikler ne kadar ileri giderse FIFA 2022'de o kadar hızlı başlayıp iyi götürürüz inşallah. PES'te de aynı şekilde gider. Sizler ne isterseniz artık. O zaman şimdi rakibimizi bekleyelim. Videoya geçelim. Rakibimiz geldi. Rakibimizin kadrosu Allah Allah. Bir tek ben mi fakirim be kardeşim ya? Bir tek bizim mi paramız yok ya? 6. ligde şu kadroya bakın arkadaşlar. Havertz, Cancelo, kaleci Areola herhalde, stoperler, ileride İlkay Gündoğan, Totslar, Premier Lig Totsların hepsini almış. Daha dün çıkmadı mı bu ya? Daha bu hafta çıktı herhalde.
Please make some noise as we welcome the two teams to the pitch.
Biraz droplanıyor. Bunu anlayamadım neden droplandığını ama droplanma geçtiğine göre şimdi capcanlı bir maça doğru geçebiliriz. Deplasmanda mıyız? Hayır, kendi evimizdeyiz. Berlin FC adımızı da değiştirmemişiz. Kendi evimizde yüksek güçlü bir rakibe karşı oynayacağız ama hakem düdüğü çaldı, başladı. Abubakar, Salih, Salih'ten geriye Donk. Oo. Droplanıyoruz. Niye böyle oldu? Atiba Gezzal'i kaçırmak istedi. Gezzal kaçıyor. Rozier bastı gaza gidiyor. Rozier. Orta sahadaki Salih'i gördü. Salih önündeki Taylan'a. Taylan sıyrıldı. Sol tarafta Nwakaeme. Nwakaeme'den geriye Caner. Ondan ortaya stoper Travellas. Travellas. Travellas ileri iyi ilerledi. Abubakar iyi sıyrıldı. Abu. Abu aradan Gezzal'e doğru çok kötü. Çok kötü. Salih. Salih'ten Abu'ya. Abu yapma be. Rodri girdi araya. Rodri'ymiş o savunma oyuncusu da. Mount. Mason Mount. Aradan o hızlı geldiler. Botagone. Efsane oyuncu. Bitiriyor. Dakika 6, 1-0 öne geçiyorlar. Emiliano Butragone. Öyle bir şeydi. Aynen. Oynadı Emiliano Butragone'ye. Butragone geldi. Travellas kovaladı. İçeri boş. Valentin Rozier. Boyu kısa olduğu için Clark Harris gol attı, 2-0. <laughs> Ya şaka gibi ya. Yani o oyuncular bende olsa adam şu an sahada top oynayamıyordu.
Goal for the visitors, number 11, Johnson Clark-Harris.
97 şut 92 92 şut 97 hız. Mason Mount geliyor. Karşısında Ryan Donk var. Harika pas. Clark Harris. Orada Travellas.
Adam bizim taktikle bize karşı gol atıyordu arkadaşlar. Aşıtma top harika oynadı orada, olmadı. Uf, Taylan Antalyalı. Dedi ki sen bana 55 hız falan dedin. Rovaşata pas vermeye çalıştı, olmadı. Atiba. Toni Kroos. Toni Hurcan. Biz nasıl video çekeceğiz ya? <laughs> Orta geldi. Kafa dışarıda. İnanılmaz. Biz nasıl video çekeceğiz Allah'ım lütfen. Clark Harris ön direkt Taylan Uğurcan. Allah'ım neler oluyor, biz nasıl video çekeceğiz dedikçe top kaleden çıkmıyor. Bir ortada. Bu sefer yine dışarıda. Oh, rahatladık. Kante. Kante geldi. Bıraktığı noktada Clark Harris. Clark Harris'ten iyi top. Uğurcan çıktı. Mason Mount. Uğurcan 3-0. Çok iyi. Çok iyi Taylan oğlum. Çok iyi. Caner'in ortaları meşhurdur. Kes ortayı Caner. Kesti. Salih çık oğlum. Helal oğlum. Helal. Bu atağınız bile yeter. Yani mücadele yeter. 4 olduğu zaman bırakırım maçı. 4 olursa bırakırım. Atamaz. Atamaz. Çıktın Uğurcan. Bravo Uğurcan. Helal oğluma be. 4 olursa bırakacağız dedik ama çok iyi. 4'ü yemedik. Ne yaptın be oğlum? Direkt adama verdin. Uğur çıktın, aldın o topu. Uğur. 4 olursa çıkma sözümüz vardı arkadaşlar. Çıkıyoruz. Adam bir de benden puan olarak da düşük ya. Ya puan olarak düşüksün. Nasıl bu ligde o takımla başlayabiliyorsun be hacı dayı? Anlat biz de başlayalım be. <laughs> Allah Allah. Bir rakip daha buldu. Bu sefer mücadele. Full. Tryhard. Haydi beyler. Rakibimizin kadrosu geliyor. Yine özel kartlar. Ama önceki oynadığımız iki rakibe karşı bu normal geliyor artık bana. Bu ligde bunların ne işi var ya? Bu ligde bu oyuncularla bunlar oynuyorsa oyunu bıraksınlar. Çıksın oyundan ya. Bu kadar beceriksiz mi ya? Salak. Tutun o topu. Helal oğlum. Joao Felix. Bravo Donk. Bravo. Adamı kaçırmayın. Adam kaçırmayın. Şut attırmayın. Adam kaçırmayın. Bak adamı aradan nasıl kaçırdın? Oğlum adamı geziyordu ortalıkta. La Türkiye'de bile sokağa çıkma yasağı var. Adam bizim defansta rahat rahat geziyor. Bravo oğlum. Bravo oğlum. Lan Traveler geri zekalı. Çık git. Alanya'da tatil mi yapıyor? Ne yapıyor? Top mu oynuyor? Ne yapıyorsan yap. Bize geliyor bütün maçlarda çirkeflik yapıyor. Pıt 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 pıt. Atar gider yapıyor. Burada hiçbir şey yapamıyor. Arkadaşlar tekme tokat gönderiyorum bu Travellas'ı. Yerine Luyindama'yı aldık.
Gol del equipo visitante, para que no se diga, con el 7, Correa.
Luyindama'yı aldık da Luyindama hata yapsa onu tekme tokat gönderemeyiz. Adam kalıplı vallahi. Ya, döver bize. Aferin oğlum. Aferin oğlum Nwakaeme. Aferin sana. Aferin salak. Suarez. Haydi bak bizimkiler şarkı türkü söylüyor. Haydi beyler. Karnaval havası var. Karnaval havası var. Cucurella. Bravo Rozi. Bravo Rozi.
What the fuck are you doing man? What the fuck? <laughs> Hoca. Hoca bravo. Hoca bravo. Adamlar 90'lık bizi yenemeyecekler. La oğlum topa vuruyorum. Önce top top. Top okey. Are you okay? Bir de kırmızı kart. Allah belanızı be. He. Gel. 91'lik adamları var Suarez. Bana benzediğini söylüyordunuz hep.
Marcan los visitantes y parece que aquí la temperatura ha bajado un par de grados.
Adamlar ağlaya zırlaya kart aldılar, penaltı aldılar. Helal oğlum size, helal. Helal lan size.
Con el 10.
Busquets. Cucurella. Asensio harika top. Gol. Bize müsaade, biz bir kalkalım. Ay, acının tatlı gülümsemesi be. Ya bu adamların burada ne işi var ya? Bu adamların burada ne işi var ya? Allah rızası için. Bu adamların burada ne işi var ya? Baktık olmuyor, bıraktık. Dünya klasında Squad Battles'a geçtik. Kadrolara bronz kadro denk gelmiş şansımıza, güzel. Aslında bunları biz seçebiliyoruz. Şansa diyorum ama ilk geleni seçtim ben. R yapmak yok bizde. Pazar gününe kadar bunları da kasarsam ki yarın pazar, videoyu çektiğim gün cumartesi. Para alıyoruz. Her hafta bunlardan aslında 10K ya 20K buradan alsak 20K Division Rivals'tan alamıyoruz. Almaya çalışsak. Güzelce bir para toplasak. 3 tane Tots'la başlasak yeter bize arkadaşlar. 3 tane Tots'la başlamak çok önemli. Yani kadro iyi güzel ama karşı taraf felakette. Rakip başladı maça. Rodriguez. Contreras. Rodriguez. Rodri'ye bıraktığı yerde Contreras. Çok iyi. Havadan top Raşit Ghezzal'e doğru. Gezzal bak sürdü. Geldi. Arka direğe yerden Nwakaeme. Gol. Bu kadar. Bak dünya klasında oynuyorum. Diğer rakiplerinden daha zor. Ama takımın gücü ne kadar önemli görüyorsunuz. Nwakaeme attı. 1-0. Bizi dertlemiyor kardeşim. Karşı bronzmuş, goldmuş, bilmem neymiş önemli değil. Önemli olan burada para kasmak. Önemli olan burada maçları kazanmak. Hadi bakalım. Nwakaeme ile 1-0 başladık. Nwakaeme, Taylan, Abubakar, Salih. Gol geldi.
Dakika 12-0. Salih Uçan kavalı çalıyor. Asisti yapan Abubakar'a selam yolluyor yani. Abubakar'a bir jest yapıyor diyelim. Deplasmanda 2-0. Keşke Squad Battles oynasaymışız ya. Vallahi kafamız rahat. Uf. Yürü ya. Diğerleri zordu. Ne 95'lik adamlar ya. 55'lik adama karşı. Taylan'ı gördü. Taylan. Sıyrıldı Taylan. Aradan Salih'e doğru nefis top Salih. Salih hızlandı. Salih yanındaki arkadaşı Ghezzal'e baktı. Ghezzal'e bıraktı. Ghezzal gol. Salih heyecan yapmadı. Ghezzal attı dakika 20. 3-0 mı oldu? Evet 3-0 oldu. Aslında dünya klasında bizler kariyerde Beşiktaş'ı da alsak, başka takımı da alsak yenilen ben, kötü oynuyorsun FIFA'da denilen ben. Bugün gümüşlerle kazanıyoruz ama bronzlara karşı kazanıyoruz. Eğer bize eşdeğer bir takım gelseydi dünya klasında kazanabileceğimizi düşünmüyorduk. Ama ne kadar şut atarsak fazla, ne kadar fazla gol atarsak o kadar fazla puan gelir. Biz de o kadar fazla para kazanırız dedikten sonra devam edelim. Bu Abu soldaki Nwakaeme'ye nefis top. Nwakaeme yerden Salih, Salih, Salih bıraktı. Ati, Ati, Ati çevirdi, baktı Taylan'a, Taylan! Taylan'a da attırıyoruz. Tayland'a Bucalı. Tayland'a attırıyoruz. Konuşamadım. Öyle. <laughs> Konuşamadım. Öyle. İki bucalıya bak. İki bucalı. Vay. Bir de ben karede oldum. Üç bucalı. Tamam, onun SS'ini alalım. Video kapağı yapalım. Helal lan size. Helal oldum size. Nwakaeme 90+2'ye girdik. Nwakaeme aldı. Götürüyor topu. Nwakaeme en arka direğe bütün gücüyle yaptı ortaya. Pepe gelişine. Vur voleyi oğlum. Vur voleyi. Vur ayağınla. Kafanla niye vuruyorsun? Senin kafan çalışmıyor ki. Kafası çalışmayan adam kafayla vuruyor ya. Ben anlamadım ki. 9-1 arkadaşlar. Çok kasmadım. Golleri de size çok göstermedim. Ben geçmişte dünya klasında oynarken bronzlara çok yenildiğimi hatırlıyorum. Çok puan kaybettim. Yani 1-1 berabere kalırdınız. 300 puan alırdınız falan. Şimdi bakalım kaç puan gelecek görelim. 9-1 yendik kasmadan. Kassak bir 15'i bulurduk herhalde. Oyunum mu gelişmiş yoksa onlar mı zayıflamış bilmiyorum. Ne kadar bronz olsalar, ne kadar kazma olsalar da dünya klasında zorlanmam lazımdı. Zorlanmadım. Oyun sesleri çok diye orayı gösteremedim. 1790 puan geldi. Ortalama 1300 puan alacaktık. 1790 aradaki 400-450'lik puan şeyden geldi. Çok şut atmadan falan geldi. Burada öne çıkan rakipler de varmış. Team of the Week, bunları görmedim. Bunlara karşı oynardık. Burada güçlü bir rakip daha varmış. 91 rating. Romanya varmış. Çok güçlü bu. Ha, bunlara karşı oynayarak ben ilk gelene tıkladım. Yanındakine baktım. İkisi de güçsüz. Hadi gireyim dedim. Girdim yani. Bilmiyordum. Bilsek oynardık ama derecemize bakalım, görüyorsunuz. Şu an bir maçta altın ilk paketi alıyoruz. Yukarılara çıkıyorsunuz.
Kaçmış bu? 3495 puan. Yani 3 maçta buraya çıkabilirsiniz ama biz böyle haftanın başından beri oynasaydık, yani bir hafta boyunca öbür haftaya kadar oynasak, tabii yarın alacağız da ödülü. Atıyorum pazartesiden başladık, öbür haftaya kadar video çektik. 2 video, 3 video. Orada maçlarla oynadık. Şurada bir 20.000 puan alsak. 20 maçtan. Çok zor. 15.000 puan alsak. 3 ödülün tamamını göster diyelim. 11.000 jeton üst düzey oyuncu karışık paketi ve premium altın oyuncu paketi. Bunlar iyi paketler. Bunları alıp 11.000'i de cebimize koyacaktık. 70k onları da satsaydık 80-90k falan filan ederdi. Böyle devam ederdik. Rivals'ta da, Division Rivals'ta çok iyi ilerleyemiyoruz. Tots'lar geldikçe, kadro iyiye gittikçe tabii ki de ilerleyeceğiz. Video biraz kısa ya da sizin için zevksiz olabilir. Önce 4 yedik, sonra 4 yedik, sonra 9 attık. 9'un 9'unu da göstermedim. 5'ten sonra kesmiş <laughs> olabilirim. Çok gerek kalmadı. Videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip yorum yapıp abone olursanız çok çok sevinirim. Kadroda kimleri görmek istiyorsanız söyleyin. Süper Lig'den olsun. Belki Lille'den Burak Yılmaz'ı, Yusuf Yazıcı falan bile alabiliriz. Tostları çıkarsa. Bakalım hayırlısı. Paramız olsa keşke. Paramız da yok. Parayı biriktirmeye çalışıyoruz. Mücadelemizi veriyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.